Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball 2024 mobilde yeni bir haftanın oyuncularını tahmin bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Perşembe günü gelecek olan haftanın oyuncularını tahmin etmeye çalışacağız. Mutlaka sizler de tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü haftanın oyuncuları gerçekten artık önem kazandı arkadaşlar. Çünkü neden? Artık haftanın oyuncularının içinde güçlendirilmiş oyuncular da yer alıyor. Gerçekten bu şekilde getirmesi Konami'nin bu oyuncuları çok çok iyi oldu arkadaşlar. Oyuna bir farklılık getirdi ve yani güçlendirilmiş epik bulamayan oyuncuların en azından buradan 300 My Club parasına 3 hakta en azından bulma olasılığı çok daha yüksek oldu. Tabii ki şimdi 700 milyon kampanyası olduğu için de 3 hafta boyunca da geçtiğimiz haftalarda biliyorsun Rüdiger'i verdi. Bu hafta bakalım kimin geleceğini tahmin etmeye çalışacağız ve haftaya bir tane daha vermiş olacak arkadaşlar. Toplamda 3 tane güçlendirilmiş oyuncuyu kadromuza katmış olacağız. Tabii ki bu güçlendirilmiş oyuncunun güçlendirilmesini de o özelliğini de tabii ki oyuncunun kondisyon derecesi, yani o haftaki kondisyon derecesi A, B olduğunda kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun, dipnot olarak da bunu eklemiş olalım. 700 milyon indirme kampanyamız devam ediyor arkadaşlar. Bir tane herhangi bir etkinliğimiz yok şu anda. 3 hafta boyunca sürecek. Birinci haftayı geride bıraktık. Günlük epik oyuncularımızın, yani daha doğrusu içinde 7 tane epik olan oyuncumuzun olduğu top açılımında yine biriktirmeye devam ediyoruz. Bu benim yan hesaplarımdan bir tanesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu anda kaç tane oldu? Şu anda şöyle göstereyim. 6 tane oldu. Bunu toplu bir şekilde kendi hesabımdaki birlikte yapacağım arkadaşlar. İlla ki içinden epik oyuncu 21 tane top açmış olacağız toplamda. İlla ki bir tane epik oyuncu buluruz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Kampanyamız dediğim gibi devam ediyor. Hemen şöyle ekranımızı bir değiştirelim. Bu haftaki haftanın oyuncuları tahmin bölümümüze bir başlayalım arkadaşlar. İlk tahminlerimiz Musiala arkadaşlar. Şimdi hediye oyuncuyu hangisi verecek? Şimdi bu hafta üst düzey olaraktan Musiala'nın gelmesini bekliyorum. Kevin De Bruyne'nin gelmesini bekliyorum. Lautaro Martinez var. Hepsinin değerlendirmesini şimdi yapacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. İlk oyuncumuz Musiala arkadaşlar. Bayern Münih 3-0 kazandı. Musiala 2 gol birden attı. Haftanın oyuncularına gelmesini bekliyorum. Yani tamam, bu hafta şu özel kartı geldi. Eyvallah. Gerçekten bu kartı da çok güzel. Top açılımı yapmayı düşünüyorum aslında ama bakalım özelliklerini şöyle yapıp basabilsek. Böyle yani 100 genel derecesine bakmayın ama 99 top sürme, 93 hız, 94 hızlanma. Ya bu kartı çok güzel ama şöyle bir kartı gelecektir. Ofansif orta sahada oynadı çünkü arkadaşlar.
Böyle bir kartı muhtemelen gelecektir. Şu kartı gibi de olabilir. Bu kartı daha iyiymiş mesela. Bakın 99 oluyor. Player of the Week kartı. Ama muhtemelen dediğim gibi güçlendirilmiş gelecek. İlk önce tahminlerimizi bir yapalım. Tahminlerimizin arasından hangisinin güçlendirilmeli? Çünkü 3 tanesi paketin içinde olacak. Bir tanesi de hediye olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu haftaki gelen oyuncular tabii ki önemli. Bu 3 hafta önemli arkadaşlar. Haftanın oyuncuları. Bir diğer oyuncumuz Kevin De Bruyne. Şöyle yapalım. De Bruyne hemen çıktı. Kevin De Bruyne bu hafta haftanın oyuncularına gelmesini bekliyorum. Sahalara sakatlıktan geri dönmesiyle birlikte fırtına gibi döndü diyebiliriz arkadaşlar. Bir gol bir asistle Kevin De Bruyne bu hafta maçın yıldızı oldu. Şöyle baktığımız zaman daha önce böyle bir kartı gelmiş. Hem de 10 numara kartı. Sanırım bende de vardı galiba bu kart. Yani bunun güçlendirilmiş olduğunu düşünemiyorum. Nasıl bir kartla karşı karşıya geleceğimizi düşünemiyorum, bilemiyorum arkadaşlar. Çok güzel olacaktır. Kesinlikle Kevin De Bruyne'nin yani hediye olma olasılığı yüksek ama haftanın oyuncuları paketin içinde büyük ihtimalle güçlendirilmiş olarak bu gelecektir diye düşünüyorum. Kesinlikle hak ettiğini düşünüyorum. Tabi bunlar arkadaşlar yine altında dipnot olarak ekleyeyim, altını çizerek tahmin arkadaşlar. Sadece tahmininde bulunmaya çalışıyoruz Perşembe gelecek oyuncuları. Kevin De Bruyne kesinlikle haftanın oyuncularına gelecektir diye düşünüyorum. Bütün dünyanın beklentisi de bu zaten arkadaşlar. Muhtemelen bu videoyu yayınladığım saatlerde, tarihte de Konami belki eFootball kendi resmi hesaplarından gelecek oyuncuyu da açıklamış olacaktır arkadaşlar. Dipnot olarak bunu da ekleyeyim ben çünkü bu videoyu bir gün öncesinde çekiyorum arkadaşlar. Kevin De Bruyne'yi mutlaka haftanın oyuncularına bekliyorum. En üst kartı haftanın oyuncularına zaten bir kere gelmiş. Burada da bakın bir şey kartı vardı. Yani haftanın oyuncuları kartından çok büyük bir farkı yok. İkinci oyuncumuz Kevin De Bruyne arkadaşlar. Devam edelim. Lautaro Martinez üçüncü oyuncumuz, çok gelmiş daha önce. Gerçekten üst düzey bir oyuncu Lautaro Martinez. Daha önce de çok gelmiş. Benim de sevdiğim oyunculardan bir tanesidir. Yani boyu kısa olup da hava hakimiyeti iyi olan oyuncuları gerçekten ben değerlendiriyorum. Ama hızı hızlanması biraz daha iyi olsa bu arkadaşın, Lautaro Martinez'in, şu kartını çıkartmadığıma bin pişmanım. Yani bin pişmanım. 100 tane topun içinde gelmişti. Yani neden çıkartmadım ki? Hala bunun şeyini çekiyorum. Üzüntüsünü çekiyorum arkadaşlar. Bu kartı keşke çıkartsaydım.
Sürekli oynatırdık. Lautaro Martinez'i bekliyorum. Onun da güçlendirilmiş olaraktan gelme ihtimali yüksek. Ama Kevin De Bruyne'nin çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Kevin De Bruyne büyük ihtimalle %80 desem bunun da Martinez'in de %55 falan güçlendirilmiş olaraktan gelme ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Lautaro Martinez 2 golle gelme ihtimali var. Yani Hakan da 2 gol attı ama ben Martinez'in gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Hemen bir diğer oyuncumuza geçelim. Luuk de Jong arkadaşlar PSV'de hat-trick yaptı. Gelme olasılığı çok yüksek. Daha önce şöyle bir kartı gelmiş. Luuk de Jong da belki şey gelebilir arkadaşlar. Güçlendirilmiş olaraktan gelme ihtimali yüksek. Düşük oyunculardan bir tanesi olacaktır. Luuk de Jong biraz genel derecesi diğer oyunculara yakın olduğu için forvetlerden muhtemelen belki olmayabilir ama tahminlerimin arasında Luuk de Jong da var arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman böyle stoper, Napoli'nin stoperi. Napoli 2-1 kazanıyor. 90. dakikada Amir Rahmani golü atıyor. Genelde stoper oyuncular arkadaşlar gol attığı zaman oyuna geliyor. Muhtemelen oyuna gelebilir ve bu arkadaşı güçlendirilmiş olaraktan bekliyorum. Düşük oyunculardan da çünkü bir tanesini güçlendirilmiş yapıyor. Ben şeyimi yani beklentimi Rahmani'den yana kullanıyorum. Gelmesi muhtemel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Devam ettiğimiz zaman hemen devam edelim. Adli, bakayım doğru Adli'yi mi seçtik? Aynen, doğru Adli'yi seçmişiz. Milan'dan bir gol attı. Güzel de bir performans sergiledi. Muhtemelen haftanın oyuncularına gelecektir. Defansif orta sahada oynadı. Defansif orta saha olaraktan gelme olasılığı yüksek. Bir gol, güzel performans. Milan'dan Adli'yi de bekliyorum. Bunun da yine dediğim gibi <clears throat> yani ben Rahmani'den, oyumu Rahmani'den yana kullandım ama güçlendirilmiş olaraktan Adli de tabi gelme olasılığı var arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman hemen bir diğer oyuncumuz böyle işaretleyelim. Lille'den Gomez arkadaşlar. Yine orta sahada bir gol attı Lille'de. Güzel bir performans sergiledi. Gelme olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum. Eğer defansif orta saha olarak gelip defansif farkındalığını yüksek getirirlerse, bir de güçlendirilmiş olursa bu kart gerçekten çok efsane olma ihtimali yüksek. Bakalım, haftanın oyuncularını bekliyorum. Eğer güçlendirilmiş olarak gelirse, bir de defansif orta saha olarak getirirlerse çok manyak bir kart ortaya çıkabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman son oyuncum penaltı kurtarışını Penaltıyı kurtaran ve maçın kahramanı olan ve birçok pozisyonda da yine başarılı kurtarışlar yapan Donnarumma arkadaşlar. Paris'te yani Kylian Mbappe ile golü Kylian Mbappe attı. Diğer oyuncu kimdi? Bak hemen bakıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok kısa hemen. İsmini unuttum bir an için oyuncunun. Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Paris'ten golü atan diğer oyuncunun ismi bir an için unuttum. Barcola. Yani Barcola ile Mbappe atıyor ama ben maçın yıldızının Donnarumma olduğunu düşünüyorum. Uzun zamandır da yani haftanın oyuncularına hiç gelmemiş. Şey olaraktan gelmiş ama burada baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi'nden gelmiş ama şey olarak haftanın oyuncuları olarak hiç gelmemiş. Haftanın oyuncularını bekliyorum. Eğer güçlendirilmiş falan gelirse zaten dehşetül vahşet bir oyuncu ortaya çıkabilir. Bakalım, merakla bekliyoruz. Sizler de mutlaka tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bu hafta gelecek olan epik oyuncular kim olabilir? O perşembe günü belli olacak arkadaşlar. Perşembe günü oyun açıldıktan sonra bir sonraki pazartesi günü hangi epik oyuncuların geleceğini görebiliyoruz, öğrenebiliyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunu da dipnot olaraktan bekleyeyim. Uzun zamandır Rummenigge bekleniyor. Rummenigge ile Beckenbauer'ın içinde olduğu bir paket bekleniyor ama bakalım, belki Konami çok fazla beklenti olduğu zaman bunları getirmiyor. Patrick Vieira örneği var. Patrick Vieira'da da çok beklemiştik. Bir türlü getirmemişlerdi. Hatta Epic kartını belirlediler. Hatta oyunun sistemine de eklediler ama getirmediler. Rummenigge'ye de çok fazla beklenti olduğu için belki getirmeme ihtimalleri olabilir arkadaşlar. İnsanların çoğunu biliyorum ben. Rummenigge için çok fazla MyClub parası biriktirip bekleyen arkadaşlarımız var. Biraz daha bekleyebilirsiniz ama bunu harcatmak için bir strateji de olabilir. Geç getirmelerinin sebebi arkadaşlar. MyClub paranızı asla diğer oyuncular için harcamayın. Bekletin. Mutlaka Rummenigge, Beckenbauer paketi de gelecektir diye düşünüyorum. Dediğim gibi Perşembe günü belli olacak arkadaşlar. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Videomu burada noktalandırıyorum. Sizler de mutlaka görüşlerinizi, düşüncelerinizi ve haftanın oyuncuları tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de sevinirim. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.